Bu dersimizde münferit yani bir gruba dahil olmadan gelen konukların check-in işlemlerinin detaylarına değinerek otel otomasyon programı üzerinde farklı türlerde münferit konukların check-in işlemleri ile ilgili uygulamalar yapacağız. Öncelikle check-in işleminin tanımını tekrar bir hatırlayalım. Check-in işlemi ön büro açısından konuğun otele girişiyle ilgili tüm işlemleri ifade eder. Konuk otele rezervasyonlu gelebileceği gibi rezervasyonsuz da gelebilir. Otelcilikte rezervasyonsuz gelen konukları walk-in olarak adlandırıyoruz. Bunun yanında konuk daha önce otelimizde konaklamışsa ve misafir kaydı var ise check-in işlemi sırasında farklı prosedürler izlenir. Yine otelcilikte otelimizin sürekli konuklarını da repeat guest olarak adlandırıyoruz. Bu kısa bilgilendirmeden sonra gelin şimdi farklı senaryolara göre konuğun check-in işlemlerini yapalım. İlk olarak walk-in yani rezervasyonsuz gelen konuğun check-in işlemleriyle başlıyoruz. Konuk resepsiyona gelerek oda talebinde bulunduğunda ilk olarak ne tür bir odada kaç gece konaklamayı düşündüğünü sorarak doluluk sekmesinden forecast'ımızı kontrol ediyoruz. Doluluk sekmemiz ve forecast'ımız. Bizim otelimiz şu anda tamamen boş olduğundan forecast'ta bütün odalar müsait gözüküyor. Forecast'taki renklerimizi hatırlayacak olursak dolu odalar mavi, bekleyen rezervasyonlar turuncu, bloke odalar mor, boş odalar sarı, kapalı odalar ise gri renkte yer alıyor. Bizim forecast'ımızda tamamen sarı olduğundan tüm odaların boş olduğunu görebiliyoruz. Konuğun kalacağı süreye göre forecast'tan otelin uygunluğunu kontrol ettikten sonra istediği oda tipinde oda olup olmadığını tekrar Room Rack'e geri dönerek kontrol ediyoruz. Rezervasyonsuz yani walk-in gelen konuğumuzun 2 kişi 3 gece konaklamak istediğini, French bed ve standart oda istediğini, mümkün olduğunca odasının üst katlarda olmasını istediğini varsayalım. Bu varsayıma göre French bed odaları filtre ettiğimizde elimizdeki French bedleri görebiliyoruz. Mümkün olduğunca üst kat istediğinden 302 numaralı odanın uygun olabileceğini varsayıyorum. Oda fiyatı konusunda bilgi verdikten ve fiyat konusunda mutabık kaldıktan sonra konuğa boş konaklama belgesini doldurmak üzere veriyorum. Konaklama belgesini doldurduktan sonra konuktan geri alarak resepsiyon memuru tarafından doldurulması gereken kısımları da dolduruyorum.
Örneğimizde konuk tarafından doldurulmuş olan alanlar mavi ile, resepsiyon memuru tarafından doldurulmuş alanlar ise kırmızı ile gözükmektedir. Şimdi bu örneğe göre check-in işlemimizi otel otomasyon programında gerçekleştireceğiz. Kullandığımız otel otomasyon programında check-in işlemini yapabilmek için öncelikle bir rezervasyon oluşturmamız gerekiyor. Rezervasyonu oluşturmak için resepsiyon menüsündeki rezervasyon panelini kullanabiliriz. Buradaki ekle düğmesine bastığımızda boş bir rezervasyon formu karşımıza çıkıyor. Rezervasyonda acente olarak walk-in'i yani kapı müşterisini seçiyoruz. Voucher numarası boş, check-in tarihi 17'si, check-out tarihi 3 gece konaklayacak. 3 gece bilgisini girdiğimizde otomatik olarak 20'si olarak değişiyor. Oda tipi olarak konuğumuz standart bir oda istemişti. Bir tane oda veriyoruz. Pansiyon tipi olarak oda kahvaltı. Konuğumuzun uyruğu Türk. 2 yetişkin konaklayacak. Oda numarası olarak verdiğimiz oda numarası 302. Standart French bir oda. Satıldı. Kesin. Kayıt tipi normal. Şimdi gelelim konuk bilgilerine. Eğer konuğumuz daha önce tesisimizde konaklayan bir konuk olsaydı misafir kontrol kısmından geçmiş kayıtları sorgulayacaktık. Ama bu konuk tesisimize ilk defa geldiğinden herhangi bir sorgulama yapmıyoruz. Ünvan Mr. Cinsiyet erkek. Konuğumuzun adı Mehmet. Soyadı Uzun. Uyruğu Türk. Doğum yeri Ankara. Doğum tarihi 01.01.1974. Doğum tarihini girdiğimizde yaşını otomatik olarak hesaplıyor. Telefon numarası 555 333 44 55. E-posta adresi m.uzun@meb.gov.tr. TC kimlik numarası 10 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bir tane 0. Burada TC kimlik numarasını otomatik olarak kontrol eden bir sistem var. TC kimlik numarasındaki sayılar arasında bir bağlantı olduğundan eğer o bağlantıyı karşılamazsa girilen sayılar TC kimlik numarası kısmı kırmızı yanıyor ve hatalı olduğunu söylüyor.
Kimlik geçerlilik tarihi 01.01.2025 diyelim. Kimlik veriliş tarihi 01.01.2018 diyelim. Pasaport yok. Yabancı konuklar için kullanılan bir kısım genelde pasaport bilgisi. Araç plakası boş geçelim. Bu bölüme geldiğimizde kişisel verileri koruma kanununa göre konuktan bir onay almamız gerekiyor. Kişisel verilerini verdiği bütün yerlerde konuklardan bu onayın alınması şart. Bu onayı aldıktan sonra konuğa telefonla mı ulaşacağız, elektronik postayla mı ulaşacağız ya da her ikisiyle birlikte mi ulaşılacak? Bunları check ediyoruz ve kaydederek kapatıyoruz. Konuklardan bir tanesi kaydedildi. İkinci konuk eşi olarak eklenecek. Onun için tekrar ekle butonuna tıklıyorum. Ünvan, Miss, cinsiyet, kadın, adı Ayşe, soyadı Uzun, uyruğu Türk vatandaşı. Diğer bilgilerini almadık. Konuk bir tek yaş bilgisi var elimizde. Onu giriyoruz ve kaydediyorum. Check-in yapacağımız her iki konuğun da bilgileri kaydedildi. Rezervasyon kartında önemli ve mutlaka tanımlanması gereken alanlardan biri ödeme tipi. Ödeme tipini seçeceğiz. Burada konuğa soruyoruz. Nakit mi, kredi kartı mı, havale mi yoksa başka bir yöntemle mi ödenecek? Konuğun bize nakit ödeme yapacağını varsayıyorum. Nakiti seçtik. Şimdi fiyatlandır kısmına geliyorum. Fiyatlandır kısmında fiyat tipini seçiyorum. Fiyat tipi geri ödemesiz bir fiyat tipi. Zaten başka bir fiyat tipi de şu an tanımlı değil sistemimde. Ve fiyatlandır tuşuna basıyorum. Günlük kapı fiyatımız yani rack rate'imiz 250 liraydı. 250 liradan 3 gecelik oda fiyatı fiyatlanmış oldu. Buradaki fiyatlar nereden geldi? Bunu isterseniz bir tekrar kontrol edelim. Rezervasyonu kaydederek çıkıyorum. Burada yukarıda fiyatlar kısmı var. Fiyatlar kısmına geldiğimde standart oda fiyatlarının 250 lira olduğunu, deluxe oda fiyatlarının ise 400 lira olduğunu görüyorum. Buradaki fiyatların nasıl düzenleneceğini daha önce de göstermiştim. Eğer seçip herhangi bir yeni fiyat girerseniz oda fiyatları güncelleniyordu. Daha sonra bunu kaydetmemiz gerekiyordu. Yeni oda fiyatımız 300 lira olarak güncelledim. Gelin isterseniz rezervasyonda da bu fiyatı güncelleyelim. Tekrar rezervasyon paneline geliyorum.
İlgili rezervasyonumu seçiyorum. Fiyatlandır kısmına geliyorum. Burada sabit fiyat kısmı var. Bu sabit fiyatları kaldırmam gerekiyor. Aksi takdirde fiyatlar değişmeyecektir. Ve fiyatlandır diyorum. Rezervasyonumuz yeni girdiğimiz rack rate'e göre tekrar fiyatlanmış oldu. Burada fiyatlarla ilgili size bahsetmek istediğim ayrıca bir konu daha var. Manuel fiyatlandırma. Konuğa çeşitli nedenlerle resepsiyonist tarafından indirim yapılmış olabilir. Bu indirimi yansıtmanın yöntemlerinden bir tanesi de manuel fiyat girmek. Manuel fiyat aktif butonuna tıklıyorum. Manuel günlük fiyat giriyorum. Örneğin şu anda oda fiyatımız 300 lira ama ben bu konuk için resepsiyonist olarak 250 liralık fiyat belirledim. Kendisine bir 50 lira indirim yaptık. Bunu 250 lirayı yazdıktan sonra tekrar sabit fiyat çeklerini kaldırıyorum ve fiyatlandır diyorum. Normalde rack rate'imiz 300 lira olmasına rağmen konuğa manuel bir fiyat girmiş oldum ve girdiğim manuel fiyata göre konuğun toplam ödemesi 750 lira oldu. Günlük 250 liralık fiyat tanımlamış olduk. Tekrar bu rezervasyonu kaydediyorum. Rezervasyon kartı ile ilgili size göstermek istediğim bir şey daha var. Rezervasyon kartını açıyorum. Burada misafirlerin adlarının yanlarında aksiyon kısmında birinde artı kısım var ki üzerine geldiğimde yeni misafir kartı ekle anlamına geliyor. Diğerinde ise misafir kartının hali hazırda olduğunu görüyorum. Eğer bir konuğun TC kimlik numarasını, pasaport numarasını ya da telefon numarasını konuğu kaydederken girerseniz artık o konuk Guest History'de yani konaklama tarihçesinde bir konuk olarak kaydedilmiş olacaktır. Ancak konukla ilgili TC kimlik numarası, telefon numarası, e-posta adresi gibi diğer konuklardan ayıran, ayrıştırıcı bir anahtar girmezseniz konukla ilgili misafir kartı açmayacaktır. Eğer bu konukla ilgili misafir kartı açmak istersek buraya tıklıyoruz. Bakın burada TC kimlik no, telefon no ya da e-posta adreslerinden en az biri doldurulmalı diyor. OK dedim. Konuğun kartını açıyorum. Burada konukla ilgili en azından bir bilgi girelim. Konukla ilgili e-posta adresi girelim. a.uzun@.
mail.com diyelim. Kaydettim. Rezervasyon kartımı kaydediyorum. Tekrar rezervasyon kartımı açtığımda artık bu konuğun da bir misafir kartı olduğunu ve misafir kartından daha sonraki gelişlerinde bu konuğun direkt check-in işleminin yapılabileceğini görüyorum. Şimdi uygulamamızda dersin asıl konusu olan check-in konusuna geçelim. Kullandığımız otel otomasyon programında check-in işlemini yapmanın birden fazla yöntemi var. Bunlardan ilki rezervasyon panelinde rezervasyonun üzerine sağ tıklayarak açılan menüden check-in yapmak. İlgili rezervasyonu seçiyorum, üzerinde sağ tıklıyorum ve buradan check-in işlemini gerçekleştirebiliyorum. İkinci yöntem ise rezervasyon kartını açarak rezervasyon kartının üzerinde bulunan check-in düğmesine tıklayarak check-in işlemini gerçekleştirmek. Üçüncü yöntem ise blokaj ekranı üzerinde ilgili rezervasyonu bularak ilgili rezervasyon üzerinde sağ tıklayarak buradan da check-in işlemini yapmam mümkün. Bir dördüncü yöntem olarak Room Rack'e giderek Room Rack'te ayrılmış olan odanın sol tarafındaki alt alta 3 noktaya tıklayarak açılan menüden check-in işlemini gerçekleştirebilirim. Şimdi gelin rezervasyon kartı üzerinden check-in işlemini gerçekleştirelim. Rezervasyon paneline geliyorum. Rezervasyon panelinde rezervasyonu açıyorum ve buradan check-in düğmesine basıyorum. Bana bu odaya check-in yapıp yapmak istemediğime dair bir onay kutusu çıkıyor. Evet diyorum ve giriş işlemi başarılı, check-in işlemi gerçekleştirildi. Bunu kontrol etmek için Room Rack'e geliyorum. Room Rack'te ilgili check-in işleminin gerçekleştiğini, odanın dolu olduğunu, odada konaklayan iki kişi olduğunu görebiliyorum. Yapmış olduğumuz check-in işlemini görmenin bir başka yolu da rezervasyon altında rezervasyon listelerini açarak burada konaklayan listesini kontrol etmek. Konaklayan listesine baktığımızda Mehmet Uzun, Ayşe Uzun'un 302 nolu odada konakladığını görebiliyoruz.
Rezervasyonsuz yani walk-in yapılan check-in işlemlerinde çoğunlukla oda ücreti check-in sırasında tahsil edilir. Gelin şimdi hep beraber yapılan bu tahsilatı folyoya işleyelim. Diğer pek çok işlem gibi bu işlemi yapmanın da birden fazla yolu var. Şimdi RoomRec'e giriyorum. İlgili odanın sol üstünde yer alan menüye tıkladığımda hızlı ödeme kısmına giriyorum. Ödeme tipi nakit olduğunu söylemiştik. Türk lirası. Tutar kısmında da 750 TL yazıyoruz. Kaydet diyorum. Ödeme işlemi başarılı. Konuğun folyosuna girmiş olduğumuz bu ödemeyi kontrol etmek istersek konaklayanlar listesine giriyorum. Buradan ilgili odaya çift tıklayarak giriyorum ve folyo kısmına tıklıyorum. Folyo kısmına baktığımda eksi 750 lira yani yapılan ödeme gözüküyor. Ancak henüz oda ücretleri basılmadığından bakiye sıfır değil. Ön folyo denilen kısımda ise oda ücretlerinin basılmış haliyle birlikte bakiyenin sıfır olduğunu görebiliyorum. Ön folyo gelecekteki tahmini geliri ve gideri bize gösteriyor. Folyo ise şu andaki mevcut durumu bize göstermekte. Son olarak konuktan almış olduğumuz 750 lirayı kasamızda nasıl takip ediyoruz onu görerek bugünkü dersimizi bitirelim. Öncelikle bu rezervasyon kartından çıkıyorum. Ön kasaya geliyorum ve ön kasaya tıklıyorum. Ön kasada bugün yapılan nakit, kredi kartı gibi hareketler bu bölümde gösteriliyor. Gördüğünüz gibi ilk satırda nakit olarak 750 TL'nin ön kasaya girdiğini görebiliyorum. Ancak sizin de gördüğünüz gibi bu satırda ödemenin hangi odadan yapıldığı görünmüyor. Bunun için detaylar kısmına geliyorum. Detaylara tıkladığımda hangi resepsiyonist tarafından bu işlemin yapıldığını görüyorum. Burada oda numarası var. Eğer daha fazla detay görmek istersem de rezervasyon kartını doğrudan bu bölümden açabiliyorum.